Bazen diyorum ki ya güvenlik kamerası diye bir şey icat edilmemiş olsaydı. Ve evet, gerçekten de eskiden böyle şeyler yoktu. Doğal olarak bu tür konuları gündeme getiren, bizim gibi konuşan insanlar da yoktu. Ama şöyle de bir ironi var. Sanırsam insanlar hiçbir zaman bu kadar yozlaşmamıştı. E madem bu kadar yeni yozlaştık, o zaman birazcık konuları masaya yatıralım. Öyleyse önce siyah jenerik, sonra video. Şimdi olay bir süpermarkette geçiyor. Olaya dair görüntüleri maalesef buraya koyamayacağım YouTube kuralları gereği. on dokuz yaşında gencecik bir arkadaş, tam da benim yaşımda, özel bir üniversitede tam burslu şekilde bilgisayar mühendisliği okuyor. Bunun yanı sıra ailesine destek olabilmek için zincir marketlerde kasiyerlik yapıyor. Keşke bu kadar zeki arkadaşlarımız böyle şeylerin zorunda kalmasa ama maalesef bu konuda da yapacak çok bir şey yok. Bırakın üniversite öğrencilerini, üniversite mezunları bile artık kasiyer oluyor. Hatta daha acı bir şey söyleyeyim, kasiyer olduklarında mutlu olanlar var. İş buldum diye. Öyle bir raddeye geldik. Her neyse, konumuz bu değil. Şimdi bu arkadaş yine normal bir şekilde çalışırken saldırıya uğruyor. Peki neler oluyor? Onun yaptığı Instagram paylaşımından direkt olarak okuyorum. Olay şu şekilde vuku buldu. Benim kasiyer olarak görevim spot ürünleri dediğimiz indirimli ürünleri her müşteriye nazikçe hatırlatıp isterseniz bunlara da bir göz atabilirsiniz demek. Herhalde gittiğimiz her markette böyle şeyler var zaten. Aynı şekilde adamın yanındaki karısına da şu tarafta spot ürünlerimiz var, İsterseniz bakabilirsiniz dedikten sonra kadın bana hangi ürünler var dedi. Ben de maskeler, duş jelleri, orkidler, çay bardağı setleri, diş macunu ve diş fırçaları indirimde dedim. O da tamam dedi. Evet, buraya kadar normal iki tane insanın konuşması gibi duruyor. Kadın sonra çıktı ve adam, bu arada adamı tırnak içinde yazmış, güzel bir ayrıntı. Parasını verdikten sonra bana bir bayana orkid söylenmez dedi. Ben de ona ilk öncelikle bayan değil kadın dedim. Bunu dememin üstüne ha bayan ha kadın ne fark eder dedi. Sen benim karıma orkid diyemezsin diyerek üzerime yürümeye başladı. Evet, Allah kadına sabır versin. Ve çocuğun yazdığı birkaç tane daha şey var. Bu durumda normalde karşımda kim olursa olsun iki katıyla cevap verirdim. Fakat iş etiği gereğince müşteriye son derece saygılı ve kibar davranmak zorundaydım. Yani burası birazcık tartışılabilir. Sonuç olarak saygı hak edilen bir şeydir ve gerçekten de adam sana saldırıyor. Bu konulara geleceğiz. Bunun üzerine polise gittim ve bana ilgileneceklerini söylediler. Evet, ilgileneceklerine canı gönülden inanıyorum. Bugüne kadar kaç tane kadın böyle güme gitti. Bu olayı paylaşmamın tek sebebi sesimi duyurmak ve bu aptal insanları ifşa etmek. Ben de şu an bu ifşaya yardımda bulunduğum için çok mutluyum. Siz siz olun, bu insanları takmayın, hatta ciddiye bile almayın. Çünkü bunlar bu ülkenin artıkları, uğraşmaya bile değmez. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Evet, arkadaşın yazdıkları bu kadar ancak ben burada bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü şu ithamları ben doğru bulmuyorum. Bu insanlar ülkenin artıkları, evet orası zaten bariz, ancak bunları takmaya bile değmez falan, hayır. Burada biraz kendinle çeliştin. Çünkü bugün Paylaşıyoruz ama başkasının başına gelince paylaşmayacak mıyız? Evet abi, bunlar gerçekten de ülkenin artıkları ve senin demek istediğin şeyi de anladım. Ya bunları gerçekten takmayalım, biz işimize odaklanalım. Bunları demeye çalışıyorsun, gerçekten güzel. Ama maalesef takmak zorundayız. Bak, medyanın gücü inanılmaz bir seviyede. Herhalde tarihin gördüğü en yüksek seviye budur. İnsanlar birlik olduğunda, gerçekten bir hashtag etrafında toplandıklarında ne kadar şeyi değiştirebileceklerini net bir şekilde gördük. Hem de bir olayda falan değil, birkaç olayda bunu gördük. O yüzden başınıza böyle şeyler geldiğinde bunlar ülkenin artıkları falan diyerek paylaşmamazlık sakın yapmayın. Çünkü elimizde net bir nimet var. O da video kaydı. Ve haklı çıkmak istiyorsak, sesimizi duyurmak istiyorsak bunun dibini sıyırmalıyız. Ek olarak biliyorsunuz müşteri her zaman haklıdır diye bir laf vardır. Arkadaş aslında buna da birazcık dokundurmuş. Hayır abi, müşteri her zaman haklı falan değildir. Bu söze asla ve asla katılmıyorum. Çünkü mutlaka aranızda bir yerlerde kasiyer olmuş, garson olmuş, barmen olmuş insanlar vardır ve yine garip garip anıları da vardır. Genelde insanlarla yaşadıkları ve bu tür olayların hepsinde müşteri haklı değildir. Bu söz öyle bir raddeye geldi ki artık müşteri her zaman haklıdır kafasında takılıp her istediğini yapabileceğini sanan insanlar türedi. Geldiğimiz raddede adam orkidi hatırlattı diye başına gelmeyen kalmadı. Ayrıca bu tür şeyler ne zamandan beri utanılacak bir şey, onu da anlamıyorum. Her neyse dostlar, bugünlük çomar avımız bu kadar. Olayı bilmeyenler için aşağıya link falan bırakırım. Oradan gidip izleyebilirsiniz neler yaşanmış. Yarın tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.